Onur Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Çirkin oyununu konuşacağız. Ee, şöyle başlamak isterim. Masal masal içinde çirkin sıçan atladı, tavuk gördü bir rüya, şişko tavuk patladı. Ee, şimdi masallara uzanan bir hikayeyi Nihal, sevgili Nihal Yalçın'la birlikte etkileyici bir formda anlatıyorsunuz. Bu oyun için şöyle bir şey diyebilir miyiz? Masala yaslanan bir tiyatro diyebilir miyiz? Ya da bu oyunun sınırlarını nasıl çizelim?
Bu oyun evet doğru mitik bir masal e, anlatısına dayanıyor. Yani ana konusu bir masal. Yani e, kurgusu, kurgulanmış bir masal. Ama ben daha çok şöyle tarif ediyorum aslında oyunu. Yani oyunumuz böyle tarif ediliyor diyeyim. E, bu masalı sahnede anlatan iki teatral karakter. Sonsuzluğa mahkum edilmiş iki kurgusal karakter. E, bir masal anlatıyor ve bu masal içerisinde bir takım çatışmalar oluyor, bir takım çarpıtmalar oluyor ve o an aralarında bir takım olaylar gerçekleşiyor ve biz o anki onu anlatma hallerine tanık oluyoruz diyebilirim.
Evet, yani aslında masala yine yaslanan bir oyundan bahsediyoruz, bir kurgudan bahsediyoruz.
Tabii.
Ee, şimdi masallarda hep bir ders verilir masalın sonunda. Ee, iyiler kazanır, kötüler de her zaman için kaybeder. Bu e, çirkin de bize nasıl bir ders veriyor?
Ee, vallahi ya bir tiyatro oyunu olduğu için herkesin çıkaracağı ders herhalde farklı olacaktır muhtemelen.
Evet. Evet.
Bir ders çok net yok bence ama şu şu cümle aklımda kalıyor hep benim yani. Arzu iki kişiden bir tek doğurur ve sonra da o vahşi tek oturup afiyetle kendisini yer. Yani benim aklımda en çok kalan cümle bu.
Evet. Ee, peki sizin masallarla, tiyatroyla aranız gayet iyi. Aldığınız ödüllerle zaten bunu görüyoruz. Peki masallarla aranız nasıl?
Vallahi şu ara masallarla başım belada. Çünkü üç buçuk yaşında bir kızım var. Ee, her gece bana bir şey anlat diyor. Günlük yaşadığımız olayları masallaştırıp anlatıyorum ben ona. <laughs> Ee, yani masalların daha çok içindeki o aykırı karakterleri görmeyi seviyorum. Yani o tip masallar ilgimi çekiyor.
Dönelim yine e, Çirkin'e. Çirkin'de bir tavuğu canlandırıyorsunuz. Shiva'nın e, daimi yol arkadaşı bir tavuğu canlandırıyorsunuz. E, bu oyuna bir oyuncu bir tavuk tavuk rolüne nasıl hazırlanır? Ya bir metot oyuncusu diyelim, nasıl hazırlanıyor bu oyuna? Ya da siz nasıl hazırlandınız?
Evet, ben nasıl hazırlandığımı söyleyeyim. Ee, burada sürekli bir karakter var. Evet, bir tavuk karakteri var.
Evet.
Dolayısıyla bizim seyirciyi bu konuda ikna etmemiz gerekiyordu. Yani benim karakterim özelinde. Ee, bu formu yakalamak için tabii ki çalışma yaptım. İnceledim. Oturup inceledim yani bir tavuğun fizyonomisini, işte seslerini, e, hareket biçimini, e, benzetmeye çalıştım. İnsan vücudunda bu nasıl tezahür edebilir? Nasıl ikna edebilir? Çünkü birebir aynısını yapmana gerek yok ikna edebilmek için. E, sadece bunu tutarlı bir şekilde doğru e, hareket biçimlerini kullanarak vermek gerekiyordu. E, ben de mümkün olduğunca o biçimi vücuduma e, uydurmaya çalıştım. E, bir yandan da tabii yoğun bir masal anlatısı var hikayede. Bu anlatıyı yaparken bu biçimi kullanmak gerekiyordu. Yani bu tavuğun fizyonomisiyle benim sahnedeki o clownlik e, halim bence birleşti ve e, neticede bu seyirciyi işte ikna eden bence form ortaya çıktı.
Ee, hem ben izlediğimde gördüm hem de yorumları okudum. Gerçekten sahnede o kadar tavuksunuz ki <laughs> e, günlük hayatta e, tekrardan kendi rutininize dönmek zor olmuyor mu? Sorularda da bunu gördüm, yorumlarda bunu gördüm. Evet. Gerçekten e, belki yolda met, siz de metrobüse binsek ve siz tavuk olmaya devam etseniz ben hiç şaşırmam.
Yani bu, bu enteresan bir soru.
Gerçekten o kadar tavuksunuz.
Yani tavuktan Onur'a nasıl dönüşüyorsunuz değil mi?
<laughs>
E, üst bacak ağrılarıyla dönüyorum Onur'a tekrar. E, kostüm, evet kostümümüz hafif ama kalın şey bir kostüm.
Kostüm de var. Kostüm ağır mı bilmiyorum ama evet.
Yani katmanlı bir kostüm. Ee, sahneden sonra tabii yoğun makyaj çıkıyor, işte o kostümler çıkıyor. Çok yoğun terliyorum tabii ki de. Zevk alıyorum tabii bundan da. Bunu da yadsımayacağım. Ee, ama şey oluyor yani, ben bunun e, çalışması sırasında öyle bir matrak bir şey yaşamıştım. Böyle bir vapur sırasında provalara gelip gidiyoruz. İskelede oyunu düşünüyordum. İçimden de böyle geçerken işte arada gıdaklıyorum böyle.
Gıdaklamak geçti. <laughs>
Gıdaklayıverdim. Sonra önümdeki bir kadın döndü böyle, ne, nasıl yani falan diye. Böyle o an onun gözünde gördüm. Ben, ne oluyor? Allah, şey karıştı hatlar. Sahne buraya geldi falan gibi. Yani çalışırken çok yoğun kafamdan tabii geçiyordu. Şimdi biraz daha netleşti o. Ee, artık daha kolay kendime dönebiliyorum.
Evet, şimdi oyunun bazı kısımlarında, oyunun başı, ortası bazı yerlerinde oyuna seyirciyi de dahil ediyorsunuz. Yani kendi yanınıza, kendi zamanda sıkışmışlığınıza oyuncu, o seyircileri de da- davet ediyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Bu bir yerde risk değil mi?
Yani her zaman o risk vardır.
Evet.
O alanı nasıl açtığınıza bağlı. Ee, ama bizdeki o alan biraz daha aslında kademeli açılıyor. Yavaş yavaş açılıyor. Burada gerçekten biçimsel bir oyunun sergilendiğini görüyor seyirci. Ve kendisi de e, bir miktar e, geri duruyor. Yani bu bir böyle bir hani talk show gibi bir şey, gündelik bir hal olmadığı için e, seyirci çok uzun dahiliyetlerden kaçınıyor diyebilirim benim deneyimlediğim, ama ufak ufak ilişkiye geçmeler konusunda da çok zevkli bir oyun yani form, format olarak da.
Belki de bence oyunun en güzel yanlarından biri de bu. Geldiğimde e, arkadaşım da e, yine bu size da, oyuna dahil oldu ve günlerdir bunu anlatıyor.
Evet. Hmm. <laughs> Evet.
<laughs> Bence bu bakımdan seyirci için de büyük bir keyif.
Böyle bir deneyim yaşatıyoruz aslında seyirciye.
Evet, böyle bir deneyim, oyuna dahil olmak büyük bir keyif olmalı.
İstiyor. Bu oyunda seyirci bir parçası olmayı istiyor.
Evet.
Gerçekten hani gözünden de görüyoruz bir, bir şekilde. Ama oyunun yapısını da bozmaktan çekiniyor aslında.
Çünkü bu oyun hani bir gerçekten belli bir düzende giden, bir akışta giden bir hikaye anlatısı olduğu için kimse hani o kadar uzun e, süre almak istemiyor bu oyunda seyirci olarak yani. Ama küçük e, iletişim, ilişkilerden de hoşnut oluyor. Bizim oyunumuz için de bence ve benim karakterim için de çok büyük avantaj sağlıyor.
Evet, şimdi bu oyun özelinde e, oldukça değerli yerlerden ödüller aldınız. Sadi Alışık'tan, Afife'den ödüller aldınız. E, ödül almak sanatçıya ne hissettirir?
Yani yaptığı şeyin e, gerçekten göründüğünü hissettirir. Yani yaptığı derken o e, nasıl çalıştıysa, nasıl işlediyse hani o karakteri ya da o oyununu, e, bunların bir şekilde karşılık bulduğunu, göründüğünü hissettirir ve bu şekilde devam et der. Hani o anlamda ben çok mutluyum. E, her zaman yani takdir edilmek çok mutluluk verici bir şey. Bu sene tabii bolca takdir edildik. E, ben de yani e, uğraştığıma, hani çalıştığıma değdi hissine geldim yani.
Evet, sizi Nuri Bilge Ceylan filminde de gördük.
Mutluyum.
E, Kana uzanan bir yolculuk. E, Nuri Bilge Ceylan'la çalışmak nasıl bir his? Nuri Bilge Ceylan için hep bir okul olduğundan bahsederler.
Hı hı.
E, bu nasıl bir okul? Size ne kattı bu okul?
Ee, Nuri Bilge Ceylan evet Türk sinemasının en büyük yönetmeni belki de e, ve dünyada da hani çok yeri olan saygın bir yönetmen. Onunla çalışmadan önce çok heyecanlıydım. Ee, çalıştık çalışırken de e, hiç tahmin etmediğim şekilde çok rahat, çok potansiyelimin hani belki de en üstünü e, rahatlıkla kullanabildiğim bir süreç oldu benim için. Yani bunu böyle anlatınca da şaşırıyor bazen insanlar. Hani yani evet,
Biz çünkü kamera arkası görüntülerini izlediğimizde biraz gergin anlara da şahit oluyoruz. Ya bilmiyorum set nasıl geçti ama.
evet, evet. Ee, yani özel bir şey talep eden bir yönetmen tabii ki özel bir durum.
Evet. Evet.
O özel durum dediğimizde aslında salt aslında e, doğal e, olanı, gerçekçi olanı, ikna edici olanı arayan bir yönetmen. Ama bunu yaparken de e, yani hem o e, sinematik e, elemanları hem de e, metni hani ve o dünyayı o kadar iyi kuruyor ki bir oyuncu olarak hani sizin de ona uyumlanmaktan aslında başka çok yapacağınız bir şey kalmıyor. Yani çok donanımlı bir e, hazırlıkla Evet. gelindiği için artık buna rahatlıkla e, uyum sağlamak, zevkle uyum sağlamaktan başka bir şey kalmıyor diyebilirim. Yani ben çok iyi hissetmiştim. E, gerçekten başka işlere nazaran da daha rahat ve daha e, kendi yeterliliğimi, potansiyelimi kullandığım bir iş oldu.
Evet, aslında biz de filmde izlerken biz de buna şahit olduk. Bütün oyuncuların uyumu e, ve ortaya çıkan muhteşem iş. E, biz izleyicilere de gerçekten de bu geçiyor.
Şunu da söyleyeyim, yani metin özellikle o kadar e, eksiksiz e, ki hani oyuncu olarak aslında sizin o araları doldurmanıza gerek kalmıyor. Benim en mesela en çok dikkatimi çeken şeylerden biri de buydu. Yani başka mesela herhangi bir işte bunu yaparsınız. Orada nasıl bir geçiş yaparım, nasıl ne demek isterim falan. Burada birçok şey zaten e, veri olarak sunuluyordu.
Hazır olarak geliyor.
O güzel bir şey. O büyük bir avantaj oyuncu için de.
Sahipsizler isimli diziye başladınız. E, Nasıl bir gelecek görüyorsunuz bu dizide? Ee, şimdi şuradan soruyorum bunu. Diziler <clears throat> çok hızlı tüketiliyor. Kimisi yayında yayına uzun bir süre devam ediyor. Kimisi çok hızlı bir şekilde yayından kalkıyor. Ee, sahipsizler için nasıl bir yol görüyorsunuz?
Biz yeni başladık e, zaten yayına.
Evet.
E, diğer dizilerden daha sonra başladık. E, ama şu ana kadar benim gördüğüm o kara- e, karakterlerin, kardeşlerin, o mahalledeki karakterlerin bir şekilde seyirciyle empati kurmaya başladığını, bunu başardığını aslında gözlemliyorum. E, biz de kendi aramızda böyle sıcak bir dünya yaratmaya başladık. E, hikayedeki o konflikt, şey, çatışmalar belirginleşmeye başladı. Ve ben seyircinin, yani duygusal da bir iş. Yani o yüzden empati kurabileceğini ve aslında e, daha güzel yerlere gidebileceğini hissediyorum. Yani ben de karakterimi seviyorum bu arada. E, epeyce de eğleniyorum oynarken.
Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Ee, geçtiğimiz sezon Çirkin oynamıştı. Bu sezon devam edecek. Belli ki uzun yıllar biz Çirkin'i yine kapalı gişe oynamaya umarım diyelim, umarım diyelim.
Evet,
Uzun yıllar Çirkin'i kapalı gişe e, seyretmeye devam edeceğiz.
umarım, umarım.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.